Uyanıkken nasıl rüya görülür bilir misin? Hı hı. Evet, onlar gibi işte. Ben bu uygulama sayesinde çok güzel rüyalar görmeye başladım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard British Airways Flight 707 bound for Prague.
Burası giriş falan. <laughs> Burası iki tane. Şimdi açılıyor, böyle açılıyor. Diyorum ama şuraya bak. Gala da tam şurada olacak akşam seremoni. Adamın manzarası. <laughs> Şaka gibi değil mi?
Kim bilir, belki senin de rüya gibi unutamayacağın anıların bu uygulamanın içerisinde seni bekliyordur. Şimdi uygulamayı indir, profilini oluşturmayı unutma. Videonun devamı yakında sizlerle. Görüşmek üzere.